A birden olmak üzere, birden büyük olmak üzere asal olmayan A tam sayısına bileşik sayı denir. A birden büyük olmak üzere asal olmayan A tam sayısına bileşik sayı denir. Örneğin 8 bileşik sayıdır. Fakat 11 bileşik sayı değildir. Buna göre sorularımızı yazarsak arkadaşlar. İlk sorumuz bir basamaklı en büyük bileşik sayı hangisidir? İlk sorumuz bu. İkinci sorumuz hangisi bileşik sayıdır diyor. Şıklar verilecek. A şıkkı 19, B şıkkı 23, şıkkı 41, D şıkkı 1341, E şıkkı da 2311. Üçüncü sorumuz bir basamaklı bileşik sayıların toplamı kaçtır? Ve son sorumuzda 3 basamaklı en küçük bileşik olmayan doğal sayı hangisidir? Şimdi bizim öncelikle bileşik sayı kavramını bir açmamız gerekiyor. A bir defa birden büyük olacak. Yani bu bahsettiğimiz sayı A dediği şey. Ve asal olmayan bu yazacağımız A tam sayısı, yani sayımıza bileşik sayı diyeceğiz. Demek ki benim bileşik sayı şartım asal olmaması. Yani asal değilse bileşik, asal ise bileşik bir sayı değildir diyeceğim. Bileşik değilse, yani asalsa bileşik değil, asal değilse bileşik bir sayı. Şimdi asal sayının tanımını hatırlayalım. Asal sayı sadece 1'e ve kendine bölünen sayıydı. Bunu setimizin ilk sayılar temel kavramlar kısmından hatırlıyoruz. Sadece 1'e ve kendine bölünen. Ve kaçtan başlardı arkadaşlar? 2'den başlardı. 3, 4 olmuyor. Mesela bakın 4'ü bölen 2 var. Yani bir şeye bölünüyorsa, tam olarak bölünüyorsa o sayı asal değildi. 5, 6 olmaz. Mesela 6'yı bölen 2 ve 3 var. Olmuyor. 7, 8 zaten bundan sonra 2'den sonraki hiçbir çift sayı olmaz. Çünkü en kötü 2'ye bölüneceklerdir. Böyle asal olmuyor. 9 bakın hep tek sayı olarak gidiyor. 9 da olmaz. Niye? 9 3'e bölünüyor. 10 olmaz. 11 vesaire diye gidiyor. İşte asal sayının tanımı buydu. Eğer böyle bir sayı yazacaksan, asal bir sayı yazacaksan bu bileşik değil. Bu soruya göre. Asal olmayan bir sayı mesela 4 yazarsan da bu bileşiktir diyor. Örnek olarak da vermiş. Mesela 8 dikkat edilirse 2'ye ve 4'e bölündüğü için asal olmayan bir sayıdır. Otomatikman bu soruya göre de bileşik bir sayıdır. Veyahut da 11 asal bir sayı olduğu için bileşik değildir. Bu bağlamda bir basamaklı en büyük bileşik sayımız hangisi olacaktır arkadaşlar otomatikman? 9 olacaktır. Çünkü bileşik sayı dediği için ben asal olmayan bir sayı arayacağım. Ve bir basamaklı en büyük asal olmayan sayı 9. Hangisi bileşik sayıdır? Şimdi benim burada demek ki bir sayının, böyle yüksek bir sayının asal olup olmadığını bölünebilme kurallarıyla ancak çözebilirim. Şimdi bölünebilme kurallarını hatırlamam lazım. 3'e bölünme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamı 3 ile bölünmeli. Buna benzer 9 ile bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı 9 ile bölünmeli. 3 ile 9 birbirine benziyor. Ne vardı başka? 4'e bölünme kuralı vardı. Bu sayının son iki basamağına bakılıyordu. Son iki basamak 4'e bölünüyorsa sayının komplesi 4'e bölünüyordu. 8'e bölünme kuralında da son 3 basamağa bakıyorduk. Bunu hatırlamıyorsak arkadaşlar setimizde bölünebilme kuralları kısmına geri dönünüz. 3'e bölünme kuralı buydu. 9'a bölünme, 4'e bölünme, 8'e bölünme. Bunların haricinde ne kalıyor? 5'e bölünme kuralı. Son birler basamağı ya 0 olacak ya 5 olacak. 10'a bölünme kuralı son basamağı 0 olacak. Ve bunların haricinde bir tek ne var? 11 ile bölünme kuralı var. Onun kuralını ben örnek üzerinden açıklamıştım.
Şöyle bir mantık. 1, 4 mesela şöyle bir sayı. Kaç bu? 13.486. Bunun 11'e bölünmediğini şu şekilde anlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi, artı koyuyorduk. İşaret değiştirerek rakamları işaretlendiriyorduk. Artıları kendi içinde topluyorduk. 1, 4 daha 5, 6 daha 11. Eksileri kendi arasında topluyoruz. 3, 8, 11 ama eksi olduğu için araya bir eksi alıyordu. Bu işlemin sonucu 0 olursa 11 veyahut da 11'in katları oluyorsa bu sayı 11 ile tam bölünür diyorduk. O zaman mantıken benim bölünebilme kurallarım, ana kurallar bunlar. Zaten diğer kurallar bunların karışımı olduğu için ben bir sayıyı 3'e 9'a bölemiyorsam, 4'e 8'e de bölemiyorsam, 10'a ve 5'e bölünmüyor, 11'e bölünmüyorsa hiçbir sayıya ne yapmaz arkadaşlar? Bölünmez. Ve böyle sayılar, bölünmeyen sayılar kesinlikle ve kesinlikle asal sayıdır diyebiliriz. Şimdi hangisi bileşik sayıdır dediğinde bana asalı değil de asal olmayanı soruyor. Yani şıklarda 4 tane asal var, bir tane asal olmayan yani bileşik sayı var. Bana onu sordu. 19 arkadaşlar dikkat edilirse tek sayı olduğu için 4'e 8'e 10'a zaten bölünmez. Tek şansınız 3, 9 ve 11'dir. Bakıyorum 1 ile 9 topladığında 10 yapıyor. Ne 3'e bölünüyor ne 9'a. İkisi de gitti. 11'e bölünme kuralı artı eksi koysan da 1 9 çıkardığında eksi 8 yapar, 11'e bölünmüyor. Bu zaten arkadaşlar nasıl bir sayı olduğu görülüyor. Asal bir sayı olduğu görülüyor. Aynı şey 23 için de geçerli. Tek bir sayı olduğu için 4'e 8'e ve 10'a bölünmeyecek. 5'e bölünmediği aşikar. Rakamları topladım 2 ile 3 yapıyor. 5, 3'e 9'a da bölünmüyor o zaman. 11'e bölünme kuralına da uymuyor. Bu da asal. Aynı şey 41 için de geçerli. Bakıldığında arkadaşlar 1341 sayısı 1, 3 daha 4, 4 daha 8, 1 daha ne yapacak? 9 yapacak. Otomatikman hem 3'e bölünecek hem 9'a bölünecek. O zaman bu sayı asal değildir. Otomatikman benim tanımıma göre de bileşik bir sayıdır. Yani benim ikinci sorumun cevabı D şıkkı olacaktır. Bir basamaklı bileşik sayıların toplamı. Şimdi bileşik dediğinde yani asal olmayan sayıların toplamı nedir diyor. Şimdi mantıken bir asal değildir. Yani bileşiktir. Ama işte burası çok kritik bir aşama. Önce bir yazalım. Bakın dikkat edelim. Asal olmayanları yazıyoruz bir basamaklı. 1 tamam. 2 asaldır. 3 asaldır. 4 asal değil. Güzel. Bileşik sayı yani. 5 asaldır. Yazmıyorum. 6 asal değil. 7 asal yazmıyorum. 8 asal değil.
9 da asal değil. Bunları yazacağım. Bunun toplamı muhakkak şıklarda olur arkadaşlar. Bir basamaklı bileşik sayıların toplamı muhakkak şıklarda var şu haliyle. Ama sorumun ana kısmında yazacağın sayı birden ne olmak zorunda diyor arkadaşlar. Büyük olmak zorunda diyor. İşte burası çok önemli. Yani sen burada bir asal olmadığı halde kurala uymadığı için alamıyoruz ve bu sayıların üzerinden hareketle toplamı arkadaşlar ne yapacaktır? 4, 6 daha 10, 18, 9 daha ne yapacaktır? 27 yapacaktır. 1'i aldığınızda sonucu 28 bulursunuz. Şıklarda olur. Aman dikkat ediyoruz arkadaşlar. 3 basamaklı en küçük bileşik sayı. Bileşik olmayan, pardon, bileşik olmayan derseniz size asal sayıyı soruyor. Yani soru 3 basamaklı en küçük asal sayı. Şimdi bakalım 3 basamaklı en küçük sayı normalde 100. Ama 100 çift sayı 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 10'a bölünür. Yani bu asal bir sayı değil. O zaman bu olmaz. Bunu bir arttırırsak 101. Dikkat. 101 tek sayı. 4'e bölünmez, 8'e bölünmez, 10'a bölünmez. 3'e bölünüyor mu? Rakamları toplamında 2 yapıyor. 3'e bölünmüyor. Otomatikman 9'a da bölünmüyor. Baktığımızda 11'e bölünüyor mu arkadaşlar? Artı artı eksi koyarsak 1 1 daha 2, 0 çıktığında 2 olmaz. Ya 0 olacak o sonuç, ya 11 olacak ya da 11'in katı olacak. 11'e de bölünmüyor. O zaman arkadaşlar bu kuralların hiçbirine uyduramıyorsam diğer bölme kuralları bunların karışımı olduğundan hiçbir sayıya bölünmeyecektir. Demek ki benim 101 sayım asal bir sayıdır ve 3 basamaklı en küçük yazacağım asal sayı benim bileşik olmayan sayım olacağından sorumuzun cevabı 101 olacaktır. Şimdi yine bir mantık sorusu arkadaşlar. 1'den 100'e kadar olan tam sayılar bir sayının karesi olanlar ayıklanacak şekilde sıralanıyor. Böyle bir soru. Buna göre birinci soru, hangi sayı ayıklanmıştır? İkinci soru, kaç tane sayı yazılmıştır? Üçüncü soru, bu sıralamada yazılan sayıların kaç tanesi 5 ile tam bölünür?
Son soru. Baştan baştan 88. sayı kaçtır? Şimdi birden 100'e kadar olan tam sayılardan kare, bir şeyin karesi olan, bir sayının karesi olanları ayıklıyoruz. Yani şimdi mantıken birden 100'e kadar yazacağım. Tamam. Ama 1 mesela 1'in karesi. Bunu direktman ayıklıyorum. 2 bir şeyin karesi değil. Yazabilirim. 3 herhangi bir sayının tabii ki karesidir ama bir tam sayının karesi değildir. 3, 4 mesela 2'nin karesi olduğundan yazılamaz. 5 yazılır. 6 yazılır. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi ben buradan hani ayıkladıkları bakarsam kimler ayıklanıyor? 1 ayıklanıyor. 4 ayıklanıyor. İşte 3'ün karesi var sırada. 9 ayıklanacak. 4'ün karesi olan 16 ayıklanacak. 5'in karesi olan 25 ayıklanacak. 6'nın karesi olan 36 ayıklanacak. 7'nin karesi olan 49 ayıklanacak. 8'in karesi olan 64 ayıklanacak. 9'un karesi olan 81 ve en sonda 10'un karesi olan 100 ayıklanacak. Karelerin hepsini ayıklandı. Bakın 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün, 5'in, 6'nın, 7'nin, 8'in, 9'un ve 10'un. Şimdi normalde hangi sayı ayıklanmıştır diyor. Şıkları verelim hemen. 61, 62, 63, 64, 65. Birinci soruda şıklar tabii ki olacak. Hangisi ayıklanmıştır? Yani hangisi bir tam sayının karesidir diyor. Bakıldığında arkadaşlar D şıkkımız 64. 8'in karesi olduğundan kesinlikle ne olacaktır? Ayıklanacaktır. Şimdi kaç tane sayı yazıldı? Normalde 1 ile 100 dahil, 1'den 100'e kadar kaç tane sayı var arkadaşlar? 100 tane sayı var. Ayıkladıklarımızı düşersek kaç tane ayıkladık bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi ayıklandı. O zaman benim bu mantığa göre yapılacak bir sıralamada kaç tane sayı yazmam gerekecek arkadaşlar? 90 tane sayı yazmam gerekecek. İkinci sorumun cevabı da bu. Bu sıralamada yazılan sayıların kaç tanesi 5 ile tam bölünür? Şimdi mantıken bakıldığında 5'e bölünenleri yazarsak önce karelerine falan hiç bakmadan 5 var, 10 var. Bunları tabii biraz mesafe koyalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, Şimdi bakıldığında uzun bir işlem olduğu belli. Neden? Bu 95'e kadar 100'e kadar gidecek. Şimdi bizim burada bir formülümüz vardı. Mantıken kareler için içinde olacak şekilde 5, 10, 15 kime kadar gidecektir arkadaşlar? 100'e kadar gidecekti. Hani böyle bir şart dışında hareketle. Bunun formülünü direktman uygularsak hiç böyle uzun uzun yazmamıza kesinlikle gerek kalmayacak. Ben buradaki şu şarta uymasa da, yani kareler de dahil olmak üzere kaç tane sayı olduğumu yazarım. Burada 5'in katlarını, yani ayıkladıkları 5'e bölünüyorsa onları ne yapacağım? Düşeceğim. Neydi formül? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Kaçar kaçar gidiyor? Beşer beşer gidiyor. Ve burada bir de ne olacaktı arkadaşlar? Artı 1 olacaktı. Yani 100'den 5'i çıkardığımda 95. 5'e bölersem ne olur arkadaşlar? 19. Bir daha 20 yapacak. Ama burada karesi olanlar dahil. Karesi olanlar dahil. Karesi olanları, yani karesi olanlardan, tabii ki karesi olanlardan 5'e bölünenleri çıkarırsak bakalım arkadaşlar. Burada bir 25 var. Ben bu 20 tane sayı içinde 25'i dahil ettim. Etmemem lazım. 1. Buralarda başka yok. Bir de kim var arkadaşlar? 100 var. Yani 25 ile 100'ü ne yapmamam lazım? Almamam lazım. Bu 20 taneden 2 tanesine, yani 25 ile 100'ü çıkardığımda 18 tane bana bu sıralamayı, bu mantığa göre dizilenlerden 5'e bölünen sayı kalacaktır. Son soru baştan 88. sayıyı zaten yazdığımda arkadaşlar bu mantığa göre 90 tane sayı yazıyorum. Yani sonuncu yazacağım sayı 90. sayıydı. Benim sonuncu yazacağım sayı olacaktır. 99 olacaktır. Hani bu mantıkla birden 100'e kadar yazdığımda kareleri eksilttiğimde en son eksilteceğim 100 olacak. O zaman son sayım bir gerisi olan herhangi bir sayının karesi olmayan 99 olacaktır. Bu 90. sayı. Son sayı. Bir gerisi 98. Bu 89. sayı. Bir gerisi olan 97. Bakın hiçbir şeyin kareleri değil. Bunlar ayıklanmadı zaten. Bu da 88. sayı olacaktır. Yani baştan saydığımda 88. sayımız arkadaşlar 97 olacaktır.